Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Cenab-ı Hak bizleri rızasına nail eylesin. Yakin iman sahibi eylesin. Salih amel sahibi eylesin inşallah. Razı olduğu kulların zümresine ilhak eylesin. Dünyada da ahirette de mahcup ve mahzun eylemesin inşallah. Korktuklarımızdan emin, umduklarımızdan nail eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duasını hayatımızı kuşatan, dünyamızı ve ahiretimizi kuşatan ve her müminin dilinden düşüremeyeceği, yapabileceği en güzel, en faziletli duayı bize öğretiyor. İşte Resulullah Efendimizin öğrettiği bu duayı bugün okuyacağız, öğreneceğiz ve her zaman dilimizden düşürmeden yapmaya devam edeceğiz. Dua sağlam bir imanın eseridir. Dua sağlam bir imanın, yakin bir imanın muhassalasıdır, sonucudur. Çünkü verenin ve alanın Allah olduğunu, yüceltenin, zelil kılanın Allah olduğunu, her şeyin sahibinin Allah olduğunu Celle Celaluhu, her şeyin ondan isteneceğini bilmek ve o şuurda olmaktır. Onun için dua yalnız Allah'a yapılır. Hiçbir kimseden istenmez. Zaten duanın başkalarından istenmesi veya dua başkalarına dua yapılması en büyük şirktir. En büyük şirktir. Ki tabi dua konusu ta Fatiha'dan Nas'a kadar Kur'an'ın birçok hakikatini veya Kur'an birçok noktada buna dikkat çekiyor ve önemine dikkat, vurgu yapıyor.
Biz Fatiha'ya başlarken de dua ile başlıyoruz. Kur'an'ı bitirirken de yine dua ile, birisinden isteyerek, diğerinden sığınarak bitiriyoruz. Onun için duamız imanımızın tevhid hakikatinin en güzel ifadesidir. Yalnız ve yalnız Allah'a yönelmek, yalnız ve yalnız ondan istemek, yalnız ve yalnız ona sığınmaktır. Aracılar, aracılarla işimiz yok bizim. Çünkü Kur'an buyuruyor ki lehu da'vetul hak. Lehu da'vetul hak. Hak davet, hak dua, kulluk yalnız Allah'a yapılır. Ondan başka yapmış olduğunuz dualarınız batıldır ve sapkınlıktır. Onun için Peygamberimiz de bize dua öğretiyor. Kur'an öğrettiği gibi Kur'an bize dua metotlarını, ne isteyeceğimizi, neler, hangi hususta ve hangi durumda da Rabbimize yalvaracağımızı ve yakaracağımızı bize öğrettiği gibi Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da dua ediyor ve duasıyla bize örnek oluyor. O nedenle bazen yemek dualarında nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaatından ya Resulallah diye çok yaygın bir dua var. Bu ciddi bir problem. Bu ciddi bir problem. Duada peygamberden istenmez. Peygamberden istemek de şirktir. Peygambere dua edilmez ki. Peygamberimiz duayı nasıl yapılacağını bize öğretiyor. Kur'an'ın müfessiri olan, yaşayanı olan, muallimi olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisi Rabbine nasıl yalvardığını bize öğretiyor. Onun için bu okuyacağım dua da Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın okuduğu, hatta kendisinden şimdi söyleyeceğim yeri geldiğinde, dua isteyenlere en faziletli dua nedir diye isteyenlere öğretti dua. Nedir o? Allahümme inni es'elukel yakin vel affe vel afiyete fid dünya vel ahire. Bu rivayetin, bu duanın, bu anlatım tarzının bir başka anlatım ifadesi. Efdalu duayı en tüs'ele, en tes'ele. Rabbeke, duanın en faziletli, Rabbinden istediğin en faziletli dua nedir? El affe vel afiyete fid dünya vel ahire. Dünya ve ahirette Rabbinden af ve afiyet dilemendir. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki ves'elullaha min fadli. Allah'ın Allah'ın fazlından isteyin. Ves'elullaha min fadli. Allah'ın fadlından, lütfundan, ihsanından isteyin diyor. Yani Kur'an'ın ayetleri, Resulullah'ın sünneti bu kadar açık ve netken, yani illa bir yerlere sığınmamız gerekmiyor.
Gerekmiyor. Bunlar dinden sapmaktır. Değerli kardeşlerim, İnşallah bir dahaki dersimizde de bu dindeki aşırılık nedir noktasında bir hadis-i şerif okuyacağım sizlere inşallah. Bizim literatürümüzde, yani İslam'ın literatüründe, Kur'an'ın literatüründe, İslam medeniyetinin literatüründe aşırılıklar dinden sapmaktır. Çağımızdaki aşırılıklar dini yaşamaktır. Çünkü onu Batılıların, emperyalistlerin kurduğu bir isimdir. Ama İslam'ın koyduğu aşırılık dine ilave ve çıkarma yapmaktır. O nedenle peygambere dua etmek, büyük zatlar diye bilip de Allah dostları diye isimlendirilip sonra onlara yalvarmak gibi kavramlar hep batıldır. Ve dinden sapmaktır ve aynı zamanda Allah muhafaza şirktir, Allah'a ortak koşmaktır. Onun için ves'elullaha min fadli. Allah'tan isteyeceğiz. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım isteriz. Bu imanımızın her gün haykırdığı hakikatidir. Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım isteriz. Onun için Allahümme inni es'elukel yakin. Allah'ım senden yakını, yakini isterim. Yakın. İman değil bakın. İmanın zirvesi, imanın tas tamamı. En küçük endişe, en küçük şüphe olmayan bir iman. Bir işin huvel emru thâbitu'llezî lâ şekke yuhâlicuhu. En küçük hissin bile karışamadığı, en küçük hissin bile karışamadığı sabit bir iman. Acabaların, amaların olmadığı, fakatların olmadığı. Allah mı emretti? Amenna. Peygamber mi söyledi bunu? Amenna. İslam'ın emri ve hükmü bu mu? Amenna. Onun için yakin ve bil ahiretihum yuqinun. Bak bu haftaki tefsir dersimizin konusu neydi? Bakara suresinin ilk ayetleriydi. Onlar ahirete yakinen iman ederler. Yakinen iman ederler. Kur'an-ı Kerim müminleri hep bu ifadeyle tanıtır. Yani işlerinde zerre kadar bir his, bir duygu, bir düşünce dahi karışmayan, kalpleriyle, zihinleriyle bütünleşmiş, varlığıyla bütünleşmiş bir iman. O nedenle dualarımızın birisi Allahümme inni es'elukel yakin. Ey Allah'ım senden yakini isterim. Hatta Tekasür suresinde ilmel yakin, aynel yakin, hakkal yakin diyoruz. Bir insan ölümü <coughs> Ölümü bilir, öleni görür, öleni tadar, ölümü tadar. Ölümü bilmesi ilmel yakin. Ölümü görmesi e, aynel yakin. Aynel yakin. Ölümü görmesi, ölen bir şahsı görüyor, aynel yakin. Gözüyle görüyor. Hakkal yakin tatması. Ateş yakar. Ateşin odunu yaktığını görüyorsun. Elini vurduğu zaman da ateşin yaktığını büsbütün artık hiçbir şek ve şüphe olmadan kabulleniyorsun. İşte yakin böyle kesin kes, yüzde yüz, en küçük hissin dahi olmadığı bir iman, bir kabul, iliklerimize kadar, zerrelerimize kadar, kılcal damarlarımıza kadar imanın yerleşmesidir. Bugün insanların Allah muhafaza o hale gelmiş ki insanlar Tanrı tanımaz değil, Tanrı beğenmez hale gelmişler. Allah muhafaza. Bu şu anda yapılan propagandaların, o bir takım kişilerin ön plana çıkarılmaları, onların sivriltilmeleri, toplumda gündem oluşturmanın temelinde inanca bizzat saldırı vardır. İmana saldırı vardır, toplumu etkileme vardır. Onun için her tarafta şek ve şüphe kol gezdiriliyor. Halbuki gölgenle kavga etmekten başka bir şey değil. Bütün varlığın Allah'ı tanıması, Allah'a zerre kadar iyilik ve ona bir hayrı yok. Bütün varlığın küfre düşmesi, Allah'a zerre kadar zararı yok. O Allah Celle Celaluhu. O müteal, her şeye kadir, her şeyin üstünde, her şeye hükmeden, isterse kalpleri bir anda değişip istediği yerde istediğini yapan, bir şey ol dediği zaman oluveren bir kudreti ilahi. Onun için olan insanın kendisine olur. El yakin, el imanı kullu. Bütünüyle imandır. Ve dualarımızda yine Allahümme zidna imanen yakinen. Allah'ım bize yakin iman nasip et. İmanımızı artır, yakin olarak artır. Yakin iman, yakin. Biz Türkçemizde yakın diyoruz ya, bir şeyin yakınlığından ziyade kalbimizde yerleşmesi. Yakin, kesin kes şüphesi olmayan bir iman. Bununla ilgili mesela İbn Hacer rahimehullah şöyle diyor.
Feize eykanal kalbu inba'athel cevarihu kulluha liqa'illah azze ve celle bil a'malis salihati. Bir insanın kalbinde yakin iman oluşunca bütün azalar salih amelle Allah'a kavuşacağının hareketine döner. Yani dirilir diyor. İnba'ase İnba'asetil cevarih. Bütün azalar dizilir, dirilir. Kalpte iman yerleşince, sağlam iman oturunca bütün ameller, azalar salih amellerle dirilir. Cana gelir, harekete geçer. Çünkü Allah'a kavuşacağının bilinciyle kendini hareket ettirir. Kulluk ve taatte ileri gider, devam eder, eksiksiz yerine getirir. Bugün diyelim ki sabah namazında camide bu kadar Müslüman var, mümin var. Camiler neden dolmaz? İşte yakın iman zafiyetidir. Bir insan öleceğine yüzde yüz inanır, öldükten sonra hesaba inanır ve cenneti cehenneme kesin inanır da hiç ezana kulak vermez olur mu? Bu çağrıya kulak vermez olur mu? Hayya alel salah, hayya alel felah, kurtuluşun namazda olduğunu haykıran günde beş vakit namaza çağrıya kulak tıkar mı insan? Es-salatu hayrun minen nevm. Namaz uykudan hayırlıdır. Hakikatini duyup da hiç yorganı başına çekebilir mi? Uykuya devam edebilir mi? Mümkün değil. İşte onun için yakin iman değerli kardeşlerim. Birinci duamız bu. İkincisi el-affe vel-afiyete. Af ve afiyet istiyorum Allah'a. Af nedir? Af değerli kardeşlerim, günahı terk etmek, günahtan, günahtan uzaklaşmak, azaptan kurtulmaktır. Neymiş af? Günahı terk edip azaptan kurtulmak. Af bu. Ve'afu anna. Ve'afu anna. Allah'ım bizi affet. Bizi günahlarımızı setret, ört, yok et. Günaha düşmekte, günahın sonucunda azaptan bizi kurtar ya Rabbi. Ve afilene, ya Rabbi yaşadığım hayatta günah işlemekten beni koru. Ya. Onun için vel affe vel affe fid dünya, bu iki şey Dünya ve ahirete ait bütün nimetleri toplamıştır. Bütün nimetleri toplamıştır. Bunu yapan, bu ikisini sağlamlayan hem dünyasını hem de ahiretini kazanmıştır değerli kardeşlerim. Çünkü bakın af Allah'tan her türlü günahtan, günaha tabi olacak yollardan, onun etkilerinden kurtulmak. Afiyet ise selamet, kula zarar verecek, dinine ve dünyasına zarar verecek her şeyden selamette olmak, korunmaktır. <coughs> Hastalıklardan, musibetlerden, elemlerden, kederler, kederlerden kurtarmak. Neymiş? Af, günahlardan ve azaptan kurtulmak. Af, afet ise insana sıkıntı veren, <coughs> zarar veren her türlü unsurdan selamette olmak, korunmaktır. Sağ ol. <coughs> Evet, şimdi değerli kardeşlerim, Peygamberimizin amcası Abbas radıyallahu anh Resulullah Efendimiz'e geliyor. Diyor ki ya Resulallah bana en faziletli duayı öğret diyor. En faziletli duayı öğretiyor. Ve Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Eftalu duayı en tes'ele rabbeke el affe vel afiyete fid dini ve dünya. Fid dünya vel ahire. Senin en faziletli Rabbinden isteyeceğin dua dünya ve ahirette af ve afiyetimizdir. Fe inneke izâ u'titehuma fid dünya thumme u'titehuma fil ahire fakat eflahte. <coughs> Sana diyor dünyada bu verilirse ve her ikisi de ahirette verilirse felah bulmuşsundur. Felah bulmuşsundur. Şimdi demek ki duamız Peygamberimizin öğrettiği dualarla yapmak daha karlıdır. Ne dua edeceğiz Rabbimize? Sahabe soruyor bak, sahabenin hassasiyeti bu. Ya Resulallah en faziletli dua nedir? İşte kestirme yol, kazançlı yol böyledir. Müminin dünyasında, ruh dünyasında, müminin zihin dünyasında, hayatının gayesinde ahireti kazanmak vardır. Dünyada Rabbine hakkıyla kul, Tertemiz bir hayat, salih bir hayat yaşamak ve ebedi hayatını kazanmaktır. Müminin tek derdi budur. Müminin kazancı da budur, kaybetme anlayışı da budur. Kazanması ahiretini kazanmasıdır. Kaybetmesi ahiretini kaybetmesidir. Çünkü dünyadaki kazanmaların ve kaybetmelerin telafisi mümkün. İflas eden adamın tekrar zenginleştiğini görürsünüz. Veya dünyalık kendisine mutlaka yetecek bir azığı vardır. Ama ahirette kaybetmenin bir telafisi, bir geri dönüşü yoktur. Onun için geri dönüşü, geri dönüşü olmayan bir hayata çalışmak müminin en büyük hedefidir. O nedenle yakin iman. Yakin iman müminin zerre kadar, zerre kadar kalbinde bir his, bir düşünce, bir şüphe anlayışı olmadan yüzde yüz iman etmektir. Yüzde yüz iman etmektir. Çünkü iman böyle telefon şarjına benzemez. Yani otuz doldu ben idare eder değil. kırk doldu ben idare eder. Yüzde yüz. Yani bir problem varsa, bir eksiklik varsa imanda o iman iman değildir. Çünkü başka şirkler ve kötülükler, küfür karışmıştır. İman yüzde yüz olacak. Ameller yüzde yüz olmayabilir. Ameller takat ister, güç ister. Mesela fakire zekatın farzına, farz oluşuna iman edeceğiz. Ama zekata kim farzsa, zekat kim zekattan sorumluysa o yerine getirecek. Ama zekatın farz olduğuna iman yüzde yüz. Amelde ise kime zekat farzsa o yerine getirecek. Hac kime farzsa o yerine getirecek. O açıdan değerli kardeşlerim, yakin iman sahibi olacağız. Çok dikkatli olacağız. Bakın ortamda o kadar şekler, şüpheler, o kadar kötülükler yayılıyor ki şu anda sıcak savaş değil. Yani cephede savaşmak bundan çok kolay. Şu anda savaşın adı konulmamış savaş çok müthiş bir şekilde Müslüman toplumlar üzerinde bu özellikle teknolojinin getirmiş olduğu imkanlarla ve içimizdeki Truva atlarıyla, ihanet hainlerle bu iş çok farklı şekilde yapılıyor. O nedenle televizyon ekranında her konuşanı molla zannetmeyin. Sizin için dost zannetmeyin.
Çok halis niyette çıktığını gördüğünüz nice insanın nasıl ihanet içerisinde olduğunu zamanla görebiliyorsunuz. Allah muhafaza. Onun için siz, ha hocam bu ortamda sıkıntı değil mi? Siz Allah'a gönlünüzü verin. Rabbinize yalvarın. Allah size hidayet yolunu gösterir. O sapkınlardan mutlaka sizi ve bizi korur. Onun için yakın iman sahibi olmak için her zaman dua edin. Allah'ım senden yakın iman istiyorum. Allah'ım senden yakın iman istiyorum. Neymiş? Söyleyelim. Allah'ım senden yakın iman istiyorum. Senden af ve afiyet istiyorum. Peygamberimizin duası bu. Allah'ım senden yakın iman istiyorum, af ve afiyet istiyorum. Bu ikisi verildi mi? Bir hadis-i şerifte. Bütün dünya ve ahirete ait her şey verilmiştir. Af ve afiyet istemek, işte o zaman müminin ibadeti, taati, kulluğu Allah'ın kalbine vereceği ilhamla, ona vereceği manevi destekle kul icra edecek, yerine getirecektir. Yakın iman oldu mu kulda, bütün azalar o imanın gereği neyse onu yapmak için dirilir ve harekete geçer. Çünkü hesabını bilir, Rabbine kavuşacağını bilir değerli kardeşlerim. Evet, bununla ilgili Peygamberimizin daha başka bu anlamda çok geniş hadisleri var. İnşallah başka zamanda da farklı hadisleri devam ettireceğiz. Ama din, İslam Allah'ın yapısıdır. Kulun ona girmesi mümkün değildir. Allah yapısına kulun dahli yoktur. Peygamber de olsa. Peygamberimize Allah diyor ki eğer kendinden bir şey söyleseydi şah damarına yakalardık diyor. Eğer peygamber sözü olsaydı haşa müşriklerin dediği gibi benzerini getirirlerdi. Bu Allah kelamı. Peygamber bunun muallimi, yaşayanı, öğretmeni, göstereni. Ona ne gelmişse vahiy gelmiştir. O vahiyle konuşur. Onun için birinci derste Allah'ın kitabı Kur'an ve onun muallimi peygamberimizin hayatı bize işte duada da örnek oluyor. Bu duayı bize peygamberimiz öğretiyor. Bir hocanın, bir alimin, bir müderrisin sözü değil bu. Bu peygamberimizin sözü. Peygamberimizin duası. Amcasına öğrettiği bir dua bu. Onun için ona, onun şahsında bize öğretiyor. Allah'ım senden yakin istiyoruz. Senden af ve afiyet istiyoruz. Allah'tan isteyeceğin en faziletli dua bu. Hazreti Abbas geliyor, bir zaman geçiyor tekrar geliyor. Peygamberimiz yine aynı şeyi söylüyor. Ves'alullaha min fadli. Allah'tan iste diyor. Ve o öğrettiği duada, Peygamberimiz amcası Abbas'a öğrettiği duada bu, <laughs> onun şahsında bize öğretiyor. Rabbim bizlere yakın iman nasip eylesin. Dünya ve ahirette af ve afiyet lütfeylesin inşallah. Rabbim rızasına nail eylesin. İllahil Fatiha.
Hadi bak, kapat bakalım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah.